Anne.
Allah Allah, ASEL DURU beni çağırıyor arkadaşlar. Ne oldu anneciğim?
Anne.
Aa, burası ne kadar güzel olmuş. Derli toplu olmuş. Ellerine sağlık.
Anne, kuzenim dendiği zaman burası dağınıktı ama ben sana kıyamadım, yormadım seni. Tertemiz ettim odayı.
Gerçekten çok güzel toplamışsın anneciğim.
Ya ne yapıyor bu kedi ya?
Ay o kedi şapşal ya. Baksana nasıl oynuyor.
<laughs> O kadar oyuncu ki babamla oynuyor.
Evet, bir şey diyeceğim. E ne yapacağız peki şimdi?
Sen benim oyuncaklarımı gördün mü? Tek tek arkadaşlarıma oyuncaklarımı, oyuncaklarımı gösterdim.
Oyuncaklarını mı gösterelim? Tamam.
Şuradan başlayalım şuradan.
Tam sıradan gösterelim. O zaman oyuncaklarını nasıl oynuyorsun?
Bu benim bebekliğim.
Onları da anlat. Arkadaşlar bunun içinde bir sürü top vardı biliyorsunuz zaten. Kediyle oynatıyorduk bunu. E, ASEL DURU da bebekken oynuyordu. Şimdi oyuncaklarımızı oynatıyoruz. Oyun kuruyoruz değil mi?
Arabalar var burada.
Evet, bu ne burası dağılmış burası böyle? He?
Deniz kızı burada kaldı.
Evet, bu deniz kızının evi. Bakın deniz kızı falan var. Böyle bir oyuncağı var. Burayı pek toplamamışsın ya da kedi mi geçti bunun üstünden?
Evet, kedi düştü.
Ah kedi ah.
Az önce buradan geçmişti.
Kedi hep dağıtıyor işte arkadaşlar. Ay böyle bir karavanın var değil mi? Chelsea'nin karavanı.
Ya az önce buralara geçmişti.
Baksana baksana atlayıp duruyor her yerden anneciğim. Bak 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 nasıl kaçıyor ya.
<laughs>
Nasıl kaçıyor. ASEL DURU hadi göster o zaman. Oyuncaklarını göster hadi bize.
Öylece bana bakıyor ya.
Evet, nerede kaldık? Ay helal.
Bu da kaldık.
Onda mı kaldık? Bu Chelsea'nin karavanı arkadaşlar.
Hayır, bunda kalmıştık.
Buradan böyle kapısı açılıyor değil mi Duru?
Hı hı.
Evet, hatta komple açalım, gösterelim mi içine?
Yok yok yok.
Ama içinde eşyaları var ya hani.
İç. İçinde eş, bir tane eşya var.
Nasıl? İki tane olması lazım. Bak yatağı ve ocağı var içinde, gördün mü karavanın? Heh. Evet, böyle yatağı var.
Şimdi şimdi kalıyor.
Taksana yatağını.
Hayır, böyle duracak.
Öyle mi? Dur, takmayacak mısın?
Takmayacağım.
Ha, takmıyor arkadaşlar.
Şimdi şimdi kapatalım, kayıp dökülürse kaybolur bak.
Tamam, kapat o zaman. Ha, kaybolmasın değil mi? Arkadaşlar Duru oyuncaklarına çok güzel, çok kibar bakıyor valla. Heh, bunu da böyle koyalım.
Şimdi sıradan geçiyoruz buna.
Oo, böyle bir. Aa, buraları kim söktü anneciğim?
Ben sökmedim, kedi söktü.
Kedi mi? Bence kedi değil. Siz onu geçen akşam yaptınız, değil mi?
Hayır. Ben yapmadım. Kedi, kedinin tırnakları, kedinin tırnakları ısırmış. Oğlan tırnakları takılmış. Hepsini söktü.
Hayır, onu kedi yapamaz. Siz geçen akşam burada yapmışsınız onu. Geçen akşam kuzenlerinle.
Evet. Beyla yaptı.
Heh, bir tane sandalye de bak, bir tane sandalyesi eksik bunun, bulacağız.
Beyla yaptı biliyor musun? Beyla, Beyla yaptı.
Tamam. Aa, orada da parkın mı var?
Ay, ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Benim kucağıma geldi, benim kucağıma geldi.
Ya bak nasıl seviyor, nasıl seviyor ya.
Kucağıma geldi, benim kucağıma. Annem, annem, annem.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi bırak şunu, bırak hadi.
Annem.
Ne yapıyorsun Duru?
Anne. <laughs>
Duru ne yapıyorsun? Bak örgülerine geliyor.
Anne. Annem annem diyor.
Hadi sıradan devam edelim şimdi.
Ee, şimdi bu bebeğimizi göstereceğiz.
Bu parktayız. Bu parkta nelerimiz var arkadaşlar?
Bu bu bebeği göstereceğiz. Sıradan geçiyor.
Sıradan gidiyor. Aa bak bunlar da bunun altında kalmış Asel Duru.
Evet.
Sırada bu var anneciğim. Biz bunu gösterdik.
Aa.
Bunu göstermedik. Şimdi parkımızı bir gösterelim bakalım.
Evet. Bu.
Burada böyle bir dönme dolabımız var değil mi Asel Duru?
Burada kahve ediyorlar.
Kavga mı ediyorlar?
Evet, üç kişi buraya binmiş kahve ediyorlar.
Aa bak, aa bu da salıncağın altında kalmış. Salıncak var burada.
<laughs>
Hep kedi üstüne çıktı bunların arkadaşlar. Aa bir tane de altta var Duru. Hepsini gondoldan indir bakayım kaç kişiler bir bakalım.
Üç kişiler.
Burada beş kişi olmaları gerekiyor. Bakın bakın bir tanesi de burada arkadaşlar, gördünüz mü? Gel sen de buraya.
Bu çıkmıyor.
Bir şey diyeceğim. Yeşil saçlı kızımız nerede? Ha sende, tamam.
Bu da benim bebeğim. Dur.
Sıkışmış mı oraya?
Bibi.
Eyvah arkadaşlar, sıkışmış bu bebek buraya. Ne yapacağız Duru? Heh. Ay kurtardın Asel Duru. Aferin sana anneciğim ya. Heh, onu da oraya koy.
Ben bakayım yaramazlar.
Bak kız. Kızları yan yana mı koydun?
Yaramazlar ya.
Ha. İyi tamam hadi gel bindirelim hepsini. Arkadaşlar bakın.
Hepsine bak, burada üç kişilik var.
Evet. Burada üç kişilik bir.
Burada da iki kişilik var.
Evet burada üç kişilik bir dönme dolap var. Bu dönme dolapta şimdi bunlar ne yapsınlar? Dönsünler. Döne döne oynasınlar.
Bitti. Dongula bineceğiz.
Gondola mı biniyor kızlar da? Aa kızlar da gondola biniyor. Bir de kaydıralım, sonra diğer oyuncakları gösterelim arkadaşlar.
Ay!
Bakın bir tanesini de kaydırayım sizin için. Böyle merdivenler çıksın.
Anne! Anne!
Düştü mü? Oy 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 kıyamam kıyamam. Kaldır dur kaldır. Öyle kazalar olabilir. Düşe kalka büyüyecekler işte. Evet böyle kaydılar arkadaşlar.
Mama do do si do.
Heh, şimdi Duru kaldıralım, sıradan devam edelim bakalım.
Yabi.
Siz burada oynamaya devam edin.
Şimdi buna.
Şunları da alalım arkadaşlar. Şunun içine koyalım. Koyalım yerine. Benim kızım, kızım burayı güzel toplamış.
Aa.
Dağılmasın.
<laughs>
Heh, düşmüş o da. Allah, hepsi düştü ya. Üçüz bunlar. Biri düşünce hepsi düşüyor değil mi Duru?
Evet.
Hı. Orada ne var?
<laughs> Olsun olmaz.
Aa, hep dağıldı anneciğim. Olsun mu?
Ben toplarım, önemli değil.
Tamam. Ben şimdi bunu göstereyim. Arkadaşlar bakın burada Duru'nun ahşap bir beşiği var. Böyle minnoş bir yatağı var. Şöyle minnoş bir yastığı var. Bakar mısınız?
Anne, o zaman o Öyle öyle kazanlar olabilir belki.
Evet, Duru resmen bu oyuncak odanın vlogu oluyor, biliyorsun değil mi?
Evet.
Oyuncak odası vlog çekiyoruz size. Oyuncak odasında neler var gösteriyoruz resmen, değil mi Duruş? Bu da örtüsü arkadaşlar. Heh. Bunu sana kim almıştı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Deden aldı bunu sana.
Aa, dedem hangi dedem?
Evet. Büyük baban.
Aa.
Evet. <laughs> Heh.
Hatırlamadım da dedemi. Ben büyük dede sandım.
Evet. Büyük dede mi sandın?
Hı.
Evet, şimdi mangal seti döküldü mü?
Ama hani Almanya'da şey vardı ya.
Almanya'daki büyük dedemi zannettim.
Evet.
Aa bak bu da buradan çıktı. Bunu arıyorduk. Heh, sen de buraya gel bakalım. Evet, şimdi
Dur ben şöyle dizeyim.
heh, diz bakalım hadi. Mangal setimizde mangal, ha anneciğim, mangal setimizin bu burada yeri. Şimdi Duru bize mangal setimizi de gösterecek arkadaşlar.
Zaten duruyor arkadaşlar, ben düzenliyorum.
Evet, Duru düzenliyor. Altta da, altında da pizza seti var değil mi?
Evet.
Tamam. Evet, pizza setiyle mangal setini de görmüş oldunuz.
Şunu da kayıp alalım.
Peki bu kalabalık mutfakta neler var böyle? Asel Duru, mutfağın, mutfağın ne kadar kalabalık.
Göster arkadaşlara.
Gerçekten çok kalabalık.
Şimdi sıradan geçiyoruz.
Gösterir misin tek tek neler var o altta, o makineler ne öyle?
Arkadaşlar şimdi göstereceğim.
Hadi çıkar. Çıkararak göster.
Hayır.
Şimdi bak buraları gösterelim böyle. Zaten bunların hepsini dökemeyiz.
Ama özenli özenli.
Yok yok, bunları dökemeyiz. Tabak, tencere, bardak gözüküyor. Burada da tencere var, tavalar, çaydanlıklar var arkadaşlar. Burada da Duru'nun yiyecekleri, içecekleri, meyveleri var ama şuradaki alttaki makinalara bakalım Duru'cuğum.
Hı.
Bakalım onlar nelermiş. Hadi bakalım. Oo, burada burger set var arkadaşlar. Hamburger seti var. Bu ne?
O da e, kahvaltı setimiz.
Aa, bu da kahvaltı seti. Oyun hamurlarıyla kahvaltı yapıyorsun değil mi burada? Mesela yumurta yapabiliyormuş, tost, simit, sucuk hepsini yapıyor.
Anne
Wow, tost makinen da var senin.
içinde tost var ama kızarıyor, elleme.
İyi peki tamam, ellemiyorum. Hadi bunları güzel yerine koyalım şöyle.
Hayır, oraya, oraya tost makinesi koyacağız. Ben yerleştireyim.
İyi tamam, hadi yerleştir bakayım. Yan koy, öyle sığmaz. Heh, yan çevir, yan çevir, yan dibe kadar sürdün.
Yan, yan çevirdim.
Öyle hepsi sığmayacak anneciğim. Yan çevirmen gerekiyor tost makinesini. Heh, onun gibi çevirmen gerekiyor işte tost makinesinde.
Evet çevir. Aynen öyle. Süpersin. Arkadaşlar şu sepetin içinde böyle çıngıraklar falan var. Onları dökmeyelim değil mi Duru?
Evet, daha iyi.
Evet, onları dökmeyelim. Çıngıraklar var. Aynı öyle toplar falan var. Kedi oynuyor onlarla. Burada da bizim Öykümüz var arkadaşlar.
Uyuyor, uyuyor.
Uyuyor mu? Tamam.
Uyuyor.
Pardon, dur dur. Bakın arkadaşlar, Öykü'nün lazımlığı var. Ve mutfakta biberonu var. Hala süt içiyor. Arkadaşlar böyle de bir önlüğü var üstüne dökülmesin diye. Size şöyle Öykü'yü göstereyim. Tamam tamam, hadi bebek pusetini geri koy bakalım. Uyanmasın. Şurada bir Zeynep'imiz var değil mi? Zeynep çıngırak almış. Sen mi verdin sık çıngırağı Zeynep'e?
Yo, kendine aldı.
Canım sıkılmasın diye ben aldım. Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ama ben de benden izinsiz aldı. O benim oyuncağım.
Ay evet, izin alman gerekiyordu. Başkasının eşyalarını izin almadan ellemememiz gerekiyor arkadaşlar.
Onun için de elimden alıyorum.
Ama anneciğim şimdi bence verseydin keşke ya. Ay üzülecek şimdi Zeynep.
Çünkü izin, çünkü izin almadı. Bu izin alıyor çünkü ona verdim.
Dur özür dilerim, onunla oynuyordum. Lütfen bana verir misin?
Ama ama sen izin almadığın için sana bu ceza olsun.
Ya ama ben izin almayı bilmiyordum. Şimdi öğrendim Asel Duru. Bir daha her şey için izin alacağım.
Bil, biliyordum. Uydurma Zeynep'ciğim, biliyordum.
Hmm, neyse tamam, sizin aranızda ben pek karışmıyorum arkadaşlar.
Al bununla oyna sen.
Oo, o değil de makyaj masanı toplamadın mı sen?
Toplayamadım.
Ay ben sana yardım ederim makyaj masanı toplamak için. Gel hemen toplayalım.
Önce bir oyuncakları göstereyim.
O zaman şöyle bir gösterelim tamam her şeyi. Ondan sonra da makyaj masanı toplayalım. Makyaj masanda neler var gösterelim.
Burada bir Ela'mız var. Abu Ela. Bir salıncağımız
Obur Ela. Dur dur, sırada bunlar var. Cry Baby ve Cici Bella. İkisi de uyuyor arkadaşlar.
kayıp uyumuyor.
İkisini de. Uyumuyor mu? Tamam dur, o sessiz sessiz dursun.
Uyuyor.
İkisini de şöyle kenara koyalım.
Burada bir Abu Ela'mız var.
Obur Ela. Neden obur diyorsun Ela'ya?
Çünkü her yemekleri yiyor. Salıncağımı bile kırdı. Kolunu şişti.
Göbeği şişti. Çok şişko olduğu için salıncağını mı kırdı senin?
Evet.
Ay obur Ela.
Ama şuraya koydum ben.
Evet oraya koyduk değil mi salıncağını? Çünkü salıncağı kırıldı.
Burada bir Ece'miz var. Saçları, saçları,
Ama önünde duruyorsun Ece'nin, göremiyoruz ki. Bir görebilir miyiz Ece'yi?
saçları takmayı çok alışkan. Çok fotoğraftan.
Çok süslü bir kız değil mi?
Evet. Bir de bir de benim do, dolabımı karıştırdım. İkisi de dolabımı ta, karıştır, Çok e, süslenmeyi çok iyi tanıyorlar.
Çok seviyorlar değil mi senin toka çekmeceni, makyaj masanı?
Şimdi evet. Tak, takıp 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 e, çıkartıyorlar, böyle atıyorlar.
Hmm, o yüzden Duru'nun dolaplarını çok dağıtıyorlarmış arkadaşlar. Ee, Ela ve Ece.
Ben de onlara ben de onlara izin vermiyorum dolabımı karıştırmaya.
Baksana ama makyaj masanı gene mahvetmişler.
Hemen hemen onlara ceza veriyorum. Odasına gönderiyorum.
Ha, odalarına gönderiyorsun. Peki tamam.
Hı hı.
Evet, burada senin bir atın var değil mi? Gel bakalım.
Ama çok yaramaz.
Bin bakalım şu atına.
Çok yaramaz.
Hadi bakalım. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Biliyor musun?
Bu buradan çıkıyor değil mi?
Yalan. Evet.
Bisiklet gibi de sürebiliyorsun bunu.
Oy.
Hu hu.
Yavaş kız.
Yavaş at, yavaş kızımı düşüreceksin yavaş.
Ay işte düştüm ya.
Allah. <laughs> Hadi şimdi şurada arkadaşlar Duru'nun Duru'nun arabası var.
Yaramaz. Ay.
O araba ilk adım arabası da oluyor.
Anne çok, anne çok, anne çok yaramaz benim atım ya.
Tamam hadi atını koy yerine, beklesin bakalım orada. Ee, anneciğim onu çıkarmaya gerek yok. O gözüküyor zaten.
Anne, bu ne?
Hmm. Anneciğim ona şimdi sen büyük kalırsın.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bunu sen bebekken biniyordun. Bu senin ilk adım arabandı.
Anne bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar.
Oyuncak anneciğim. Elinle çevirebilmek için. Şurada kırmızı bir topum var. Scooter'ım var. Bu scooter'ı evde odasına koyuyoruz. Normalde daha büyük, daha güzel bir scooter'ın var değil mi anneciğim? Evet, şurada da Barbie bebekleri var. Ay nasıl karışmış orası Duru.
Evet, o oraya Ece yaptı ya.
Arkadaşlar buraya dev bir e, oyuncak dolabı lazım bence. Nasıl fikir Duru?
Bence bence de bence.
Buraya dev bir oyuncak dolabı lazım.
Şu Ela da Ela da ay kafan acıdı mı?
Bakın Asel Duru'nun bebeğine. Ay onun kıyafeti nerede?
Kafan acıdı mı?
Hayır hiç acımadı. Duru çok güzel. Çok güzel.
Ay bu da güzel.
Tamam hadi gel hepsini böyle tek tek dizelim. Evet, size oyuncak odası vlog videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Sonunda bulduk şunu ya. Şu sonunda şunun tekini bulduk. Mutfaktaymış ya. Alamam ne var ki?
Ya aynen öyle.
Onun için alalım ya.
Böyle bir Barbie'si var ama gösteri gösteri koyuyoruz anneciğim. Şöyle bir Alya'sı var arkadaşlar. Bakar mısınız tatlılığına?
Yaramaz kızımız var.
Yaramaz kızımız, çok dağınık bu kızımız arkadaşlar. Hep yaramazlık yapıyor.
Elleri kaldır, kaldır, kaldır.
Evet, böyle bir Chelsea'miz var.
Elleri kaldır.
Hadi Duru diğerlerini de göster bakalım, versene.
Lola nerede Lola?
Lola'ya bakarız. Ay böyle bir ne bu? Bu ne? Söyle bakalım adını.
Elsa.
Elsa. Duru'nun en sevdiği arkadaşlar. Gerçi hepsini çok seviyor. Bu kızımızın kıyafeti nerede? Rapunzel nerede senin eteğin? Ay bilmiyorum ki. Havalar da soğudu iyicene. Dur benim üstümü giymem gerekiyor artık gerçekten. Asel Duru.
Nereye koyduysan oradadır. Ben bilmiyorum ya.
Ay ben bilmiyorum diyor. Nereye koyduysan oradadır diyor.
Du, du, du.
Ne yapıyorsun? Bakayım, çok güzel olmuşsun Lola.
Kedi de, kedi de olaya tırmanmaya çalışıyor ya.
Kedi kalsın orada. Duru, Lola çok güzel olmuş.
O da o zaten e, dağınık oluyor burası.
Evet, getir bakalım diğerlerini. Hadi, hadi bakalım.
Di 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 di.
Oo, deniz kızımız. Bu deniz kızının hangi rengini istiyordun sen?
Anne biliyor musun? Ben pembeyi istiyordum. Biliyor musun biz okulda halay çektik.
Halay mı çektiniz? Tamam, gördüm ben senin videonu.
Her gittiğimizde, her gittiğimizde e, halay çekiyoruz.
Evet aşkım, videonu gördüm ben seni. Böyle bir deniz kızı var.
Düştü düştü.
Böyle bir Barbie'si var arkadaşlar. Siz seviyor musunuz Barbie bebekleri? Hepsini size tek tek gösteriyorum bakın. Hepsini tek tek. Ay ben de çok üşüdüm ama yeter, kış geldi. Nerede bizim kıyafetlerimiz Asel Duru?
Nereye koyduysan oradadır.
Aa, gardıroptadır Barbie'cim, nerede olacak? Ay lütfen giydirin bizi, donduk ya. Hava buz gibi, yağmur yağıyor, görmüyor musunuz?
Nereye koyduysan oradadır.
Ay duydun mu? Nereye koyduysan oradadır diyor. Of, gardırop çok karışıktır şimdi, lütfen bana kıyafet bulun.
Hayır sen ala, senin kıyafetini ben mi alacağım? Sürekli siz bana zahmet ediyorsunuz.
Ay vallahi Duru bu konuda çok dolmuş Barbie'cim. Bak Barbie dolabınız orada. Artık oradan alır giyinirsiniz.
Evet.
Of tamam tamam.
Kendiniz dağıtmışsınız. Boşuna boşuna mırmır yapmayın.
Ay boşuna mırmır yapmayın diyor. Duydunuz mu duruyor arkadaşlar. Şöyle bir Barbie'miz daha var. Süslü Barbie'miz. Böyle de Barbie'miz var. Ben bu Barbie'yi aslında saçları başları çok döküldüğü için atalım dedim ama Duru asla kıyamıyor arkadaşlar.
<laughs> Aa, anne, anne.
Bunu da geçen akşam iki gün önce misafirimiz vardı arkadaşlar. Kırılmış. Çok üzülüyor ama attırmıyor. Evet bakalım bakalım bakalım. Evet bu da erkek Barbie'miz.
Bacağı yok.
Evet bacağını kırmışsınız çünkü. Bizim eve misafir gelince arkadaşlar bizim oyuncaklarımız kırılıyor. <laughs> Oyuncaklarımız kayboluyor, kırılıyor.
Bir de kayboluyor.
Heh, evet.
Yakışıklı bir erkeğimiz var.
Ne erkeği ya? Aşk olsun Duru. Erkek diyorsun bana, hiç hoşlanmadım bu tabirinden. Hülya, erkek miyim ben?
Ya şakacıktan sen, ben sana uydura yaptım ya. Tabii ki de sen kızsın, yakışıklısın ya.
Kızlara güzel denir, erkeklere yakışıklı denir Asel Duru.
Güzelsin ama şu ayakkabıların çok şık görünüyor. Tarsız çok şık görünüyor.
Tamam, lütfen bana bir daha erkek deme.
Tamam.
Ay tamam, barıştık o zaman. Evet, Lola'nın evi kaldı sanki.
Hayır.
Barbie dolabımız var.
Ya ben kaçtım ya.
Minki.
Minki değil bu.
Bu kim?
Bu ee, Mini evet.
Mini mi? Mini. O da Minki mi?
Evet.
Minki'nin elbisesi nerede peki?
Nerede Minki'nin elbisesi? Kesin o da Barbie. Evet bakın Barbie dolabında buradan görüyorum. Barbie dolabında kıyafetler. Minicim çok tatlısın gene hayatım. Sen de böyle gel bakalım. Minki'nin kıyafeti de Barbie dolabındaymış.
Bacım.
Ben de çok üşüdüm ben de. E tamam artık giyinin üstünüzü, kocaman oldunuz.
Bacım.
Ay geçmiş olsun, senin koluna ne oldu? Düştüm, kolum kırıldı, sargıya aldılar kolumu. Çok geçmiş olsun hayatım, sen de böyle gel.
Baş.
Şöyle Lola'nın Barbie evine bakalım arkadaşlar. Neler varmış Duru'nun oyuncak odasında.
Ben de şunları, ben de, ben de Barbie'lerimi giydirdim.
Bakın.
Şunun mor saçlarının pantolonunu buldum.
Pantolonu mu giydireceksin? E tamam, Barbie dolabı da var burada, onu da gösteririz istersen.
O gılgıl.
Oo Duru, bu hayvanlar ne burada? Yılanlar var. Sümüklü böcek, maymun. Aa burada köpüşler var arkadaşlar.
Maymun değil, bu goril.
Goril mi? Lola'nın evi yalnız çok toplu arkadaşlar.
Ben toplamıştım.
Asel Duru çok güzel toplamış. Şimdi Ela ile Ece'nin dağıttığı makyaj masasında gidip biz toplayacağız, tamam mı?
Anne hiç, hiç, hiç ondan düzenli değil ki düzenli.
Değil mi düzenli?
Sürekli benden e, kötü istiyorlar, bağlamak istiyorlar.
Ay hiç kibar değiller o zaman, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Barbie'lerimizi yüzdürdüğümüz burada çok güzel bir havuzumuz var. Zaten havuz videolarımızı çok seviyorsunuz, değil mi Duru? Bir havuz videomuzu tekrar e, çekebiliriz.
Evet.
Orada elektrik süpürgemizle viladamız var. Şu Barbie dolabının içinde neler var size bir gösterelim bakalım. Barbie dolabı da çok dağınık duruyor Asel Duru.
Evet, onu da Barbie'ler dağıttı.
Zaten kıyafetleri senden istemelerini anlamak lazımdı anneciğim. Burası toplu olsa senden istemezlerdi ki kıyafeti. Aa, şu Barbie, Barbie dolabının dağınıklığına bakın arkadaşlar. Bütün kıyafetler, kayak e, takımları hepsi buralarda.
Al bak, al Barbie'cim, al Barbie'cim, seni giydirdim burada.
Ay çok kötü çekmece bile çıkmış. Teşekkür ederim Asel Duru.
Üşümüş müydün? Bulan üşüyor mu?
Evet çok üşüyordum, iyi geldin. Teşekkürler.
Burası üşüyor.
Ay Duru, minik Minki, küçük Minki'yi de giydirelim.
Bulan üşüyor mu sana?
Hadi Minki'yi de getir.
Bulan, bulan üşüyorsa ben sana kıyafet giydireyim.
Ee, şu anda iyi. Minki'yi giydirebilirsin.
Dur, ayakkabını da giydireyim. Tam tamam.
E, ayakkabı var ki ayağında.
Tam giydirememiştim. Şurasına kadar deliyordu.
Ha düzelttin. Aman ayakkabısını giysin anneciğim kendisi. Sen Minki'nin üstünü de giydir. Hadi gel. Arkadaşlar biz burayı da toplayacağız. Ondan sonra makyaj masamızı da düzenleyeceğiz. Değil mi Duru? Asel Duru Minki'yi giydirdikten sonra bir güzel buraları da halledelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı.
Şurada like butonu Diyorsunuz abone butonu değil mi?
Abone olmayı unutmayın. Abone butonunu gördünüz mü arkadaşlar?
Bak şuralarda.
Evet, bakın şuralarda bir yerlerde.
Bakın arkadaşlar, bana geçmiş olsun konusu da döndürür çünkü aşağıdaki kedi yaptı.
<laughs> Geçmiş olsun yazın bana diyor. Yorumlara geçmiş olsun yazın arkadaşlar.
Bir de bula, bir de bula yaralandı.
Evet, hep elini kedi tırmalamış. Hadi bakalım, hoşça kalın arkadaşlar.
Aşağıdaki kedi. Şurada like butonu derisiniz, abone butonu. Onu bastıkça kalpler veriyor bize.
Çok teşekkür ederiz bize like atarsanız. Hadi bakalım.
Yorumlar veriyor ona.
Hoşça kalın.